Tercih Challenge bu bölümümüzün ismi.
Tamam.
Ee, çay mı kahve mi?
Kahve.
Kedi mi köpek mi?
İkisi de.
İkisi de. <laughs>
Evet. Hayvanlar arasında tercih yapamam. Çok tatlılar.
Sabah mı akşam mı?
Akşam.
Peki C Z N Burak mı Nusret mi?
Nusret. <laughs> C Z N Burak'a da buradan sevgiler, saygılar.
Peki Barbie bebek mi yoksa taso mu?
Taso. Küçükken abimle taso oynardım.
Taso. Taso mu?
Evet.
Her zaman tasocuyuz. Etek mi pantolon mu?
Kesinlikle pantolon.
Rahatlıktan ödün vermem diyorsun.
Asla. <laughs>
<laughs> Peki rap mi arabesk mi? Yoksa ikisi birden mi?
Kesinlikle ikisi birden. Benim yani görmediğiniz tarafımda arabesk dinleyen bir kız da var arkadaşlar.
Evet.
Bunu da söylüyorum. Ki takip edenler zaten biliyorlar, ben sürekli olarak bunu lanse ediyorum.
Peki kablosuz kulaklık mı akıllı saat mi?
Kablosuz kulaklık. Daha çok işimi görüyor.
Haklısın. Peki martı mı bisiklet mi?
<laughs> Bisiklet.
Şimdi sana soruyu soruyorum.
Gelsin.
Haluk mu Kürşat mı?
Birisi kardeşim, birisi abim.
Evet.
Onların arasında tercih yapamam.
Yapamıyorsun.
Asla.
<laughs> Tamam. Biz Cemre Solmaz'ın ismini artık bir sürü farklı platformlarda görmeye başladık. Ee, hep yeni bir şeylerle çıkıyorsun aslında ve bunu da en iyi şekilde yapmaya çalışıyorsun. Ee, peki bunları yaparken en büyük motivasyonun nedir? Bir totemin var mıdır mesela?
Başarılı olmak isteyen bir küçük bir kızım aslına bakarsanız.
Evet.
Tamamen kendimi bu şekilde motive ediyorum. Yani e, güzel şeyler başarayım, insanlar güzel şeyler görsünler. Güzel bir birliktelik halinde yolumuza devam edelim istiyorum sadece.
O zaman bir başka challenge'la devam ediyoruz.
Gelsin.
Nok Değil mi?
Sevdim bu challenge'ları.
<laughs> Nokta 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 deyince aklına ne geliyor? Diyeceğiz. <laughs>
Şş, sakin olun.
Hazır mıyız?
Sakin olun. Tabii ki de aklıma kötü şeyler gelmiyor. Aklıma ne geliyor?
Mesela başarı deyince aklına ne geliyor?
Başarı deyince aklıma fandom ailem geliyor.
Evet.
Onlarla beraber bu yola başladım. Onlar sayesinde çok güzel şekilde çok güzel yerlere ulaştım.
Peki güzellik?
Güzellik deyince aklıma
Aklına gelen ilk şeyleri biz öğrenmek istiyoruz aslında.
annem.
Anne.
Evet.
Sarı renk.
Saçlarım.
<laughs>
<laughs>